Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sonic Boom oynuyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Bu muhtemelen seri seri gelecek arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Ben seri seri gelecek diye düşünüyorum. Çünkü oyun bayağı bir iyi. Neyse. Bir de bu oyunu aşırı fazla oynarsak, yanlış da biliyor olabilirim ama oyunu çok fazla oynarsak yani Sonic iki bilet kazanıyor olabiliriz. Ya da ben öyle sanıyorum. Neyse. Ve gel. Yani bu arada arkadaşlar yani biraz zor. Hiç kolay gibi görünse de aslında zor, çok zor. Ben Sonic ikiye gitmiştim ama tekrar gitmek istiyorum. Hayır. Neyse, ikiye harcıyorum. Neyse, hadi bakalım. Acaba ne zaman şu boss gelecek? Yani Eggman. Ben çok merak ediyorum. Neyse. Devam edelim. Hayır. Abi nasıl böyle olabilirim? Bu sefer dördüymüş. Hadi dördü de verdim. Aa, yanacaktım ama ben bu kadar da olamaz ki ya. Hayır, ben eğildim. Ben orada eğilmiştim. Hayır. Bu sefer de video izledim arkadaşlar. Merak etmeyin, video bitince ben size bay veririm. Arkadaşlar video bitti. Yine de geriye bak geri başlayamadık. Ve hala öne geçemedik. Öne geçemedim hala. Tekrar başlıyoruz. Oyun aşırı zor değil. Ama bölümler ilerledikçe daha zor olacak arkadaşlar. Zaten bunu da hepimiz biliyoruz. Bu sefer önüme çıkan robotu parçalayacağım.
Ki o biletten alabileyim. Ben önceden almıştım ama yine de almak istiyorum. Şöyle. Ve geldik. Neyse. Ve arkadaşlar çok az boğazım ağrıdığı için sesim biraz yani aşırı az garip gelebilir. Bundan ne kadar alırsam o kadar iyi. Acaba ne zaman şu Eggman Boss gelecek arkadaşlar? Ben aşırı merak ediyorum. Ah, hareketler yaptırıyor bize. Neyse. Şöyle gidelim ve ne oldu? Arkadaşlar Eggman. Görüyor musunuz? Ne oldu? Neyse. üç, iki, bir. Arkadaşlar e, iki yapacağım. Çünkü buraya bunu kaybetmek istemiyorum. Lütfen dört. Hadi dört. Bir kaldı.
I'll be seeing you.
Ne oldu? Bunu seçtim.
What? I'm not giving up yet. Thought you could defeat me?
Kaybettik galiba arkadaşlar. Neyse ya. O bize alt etmeyi başardı. Hayır. Arkadaşlar bu sefer galiba kabul etmeliyim öldüğümü. Hayır. Neyse.
yirmi bini galiba, o yirmi bin mi bilmiyorum ama galiba onu geçersek Speed, Speed, Speed kes diye birinden önde olacağız. En azından onu keseyim de. Bir dakika arkadaşlar. Reklam çıktı. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Ve burada hediye şeyi var. Bir dakika. Şuradan görüyor musun? Görüyorsunuz. İşte orada öyle bir şey yazıyor. Acaba basarsam ne oluyor? Hmm. Tamam. Peki bu ne? Bakalım. Hmm. Ha, evi yapıyoruz. Al bakalım. Evi güzelleştiriyorum. Yakında denizlere açılabilecek. Bence buraya yaptırayım. Burası daha iyi görünüyor. Yani daha kötü görünüyor. Ev yaptır. Ev de bayağı iyi oldu arkadaşlar. Ben ne kadar puan geçersem bu kadar iyi. Bu kadar iyi. Ben de, ben de çekecek bir şeyler bulamıyordum arkadaşlar. Bulmuş oldum. Aa, yeni bir yer açıldı. Yeni karakter mi aldım az önce ya? Neyse bakarız. İlk Sonic'le devam edeceğim bildiğiniz gibi. Mıknatıs geldi. A, oyunu bu arada oyuna alıştıkça oyun kolay arkadaşlar. Oo. Neyse. Buraya geçtim ve şöyle. Arkadaşlar gide gide hızlanınca daha da kötü oluyor. O baykuş şeylerini bazen alamıyoruz. Yani elimden gelene kadar almaya çalışacağım. Ne oldu? Neyse. Ve bundan da otuz beş aldık arkadaşlar.
Neyse. Ve geçtik. Bundan sonra videoları on dakika falan yapacağım ki daha çok video çekebileyim arkadaşlar. Yani o yüzden artık videolar eskisinden biraz daha kısa olacak. Sadece Minecraft'ta mod tanıtımları uzun olacak. Hadi bak, kaybettiğimi kabullendim. Hala öne geçememişim. Arkadaşlar ben videoyu bitirdikten sonra bayağı ben videoyu bitirdikten sonra bayağı bayağı bir oynayacağım. Yani onu o şeye geçtikten sonra yapacağım. Önce yeni karakterlere falan bakayım. Nereden alınıyor diye oyunu iyice bir keşfedelim. Yani orayı da açıl açamamışız. Tamam. Play diyeceğiz. Hala mı karakter yok? Neyse arkadaşlar. Ve başladık. Şöyle. Ve gidiyoruz. Five, two, three. Neyse. on kazandık. Bu. seksen aldık. Daha iyiyiz arkadaşlar. Bitirdiğim zaman videoyu keseceğim arkadaşlar. Bu arada diğer videoda Sonic Boom olacak. Ondan sonraki de Sonic Boom olacak. Ama ondan sonraki Minecraft mod tanıtımı olacak arkadaşlar. Ben size nasıl yapacağımı baştan söyleyeyim.
Bu arada sadece iki shortsumda videoyu gösterdim. Yani bir dahakine short çekmeyeceğim ya da yani çünkü yüzümü göstermem gerekiyor. E ben yüzümü göstermeye yüz bin aboneye geçince yapacağım arkadaşlar. Ya da yüz bin abone olunca yüz bin aboneye özel yapacağım onu. Yani arkadaşlar o yüzden bu bölümü geçmeyecek miyiz biz hiç? Galiba oyun asla bitmiyor arkadaşlar. Hayır. Neyse bitti. Buna vermeyeceğim arkadaşlar bir şey. Şöyle. Ay yirmi bir olmuşum. Öne geçmişim. Bakalım en önde kim var? Klasik Sonic. Bir arkadaşlar şu ortadakinin adı neydi bakın. Bu ortadakinin adı ne? Bana söyler misiniz? Adı böyle bir şey yazıyor ama okunuşunu ben bilmiyorum. Bana söyleyin. Lütfen. Bu da Silver Sonic biliyorum. Neyse. Ben bakacağım Sonic Boom nasıl karakter değiştirilir diye. Merak etmeyin arkadaşlar. Muhtemelen yani yeni açmışızdır diye düşünüyorum ben. Çünkü oyunda ilerledik sonuçta. İlerleme kaydettik. Neyse. Au, ödül mü? Aa, bir tane şey veriyor. Bakalım o mu olacak arkadaşlar? Olmadı. Bir de aa, on dört dakika olmuş arkadaşlar videoyu çekeli. Neyse arkadaşlar bay bay. Ben bu videoyu kesinlikle göndereceğim. Zaten göndermesem nasıl görürdünüz ki? Bay bay.